kırk bin lira şuradan bir resmi gazeteye düşelim. Ne vardı başka? Süngü. Süngüyü gerçekten tam olarak doğru hatırlıyormuşum. O gün dedim ya sana.
Aynen.
Koç Müzesi'ndeki süngünün aynısıymış ve olayı ne?
Aynen.
İsmet İnönü'nün Batı cephesinde kendi silahında kullandığı süngünün aynı modeli birebiri ve seri numarası her şey üzerinde yazıyor.
Birebir aynı model. Aynen. Evet.
Onu da şuradan bir Akif'cim yirmi beş bin lira bir düşelim sana zahmet.
Yüzük.
Onu da düştük. Yüzük, ha, yüzükler vardı.
Yüzükler vardı.
Onları baktırmamıştık. O yüzden yazamadık arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi bütün yüzükleri teyit ettik. Hepsi dört bin mi tutuyor? Hepsi gümüş.
Öyle öyle diye hatırlıyorum.
dokuz yüz yirmi beş ayar. Arada bir e, dokuz yüz ayar da var birkaç tane ama genel dokuz yüz yirmi beş ayar. Onların da totali dört bin lira. Onları da düşelim şuradan bir Akif'cim kardeşim. Kasayı yavaştan bir sıfırlayalım artık. Para kazanalım, kâra geçelim.
Aynen.
Ne kaldı başka? Saatler. Evet, asıl bomba saatler. Saatlerde kafayı yedik oğlum zaten.
Evet.
Saatlerde ee, neler vardı? Breitling'imiz vardı otomatik ama ee, o orijinal değilmiş. E T A cihazmış. E T A cihazda birebir İsviçre e, Rolex'in kullandığı otomatik mekanizmayı kullanıyormuş.
Evet.
Yani bayi fiyatı zaten o Breitling'in şu anda yüz seksen altı bin lira. Navimator modeliymiş. Bizim E T A cihaz e, fiyatı da otuz altı bin lira satış fiyatı.
Evet.
Bizim de yazdığımız fiyat onu on küsurlara falan sizin için yazdık. E, uygun bir fiyattan, en düşük fiyattan yapmaya çalıştık. Onu da koyduk. Aynı zamanda işte kasaya da katkısı olması için. Diğer saatler var. Tissot orijinal çıktı.
Aynen.
Birkaç tane <laughs> Tissot'umuz orijinal.
Aa, çakma diyordunuz. Çakma diyordunuz. Ya. Aynen.
Başka ne var? Frank. Frank Müller. Evet. Frank Müller zaten bir orijinal çıksaydı var ya, Acun'la geziyorduk böyle. E, e.
Ona da çakma diyordunuz. Çakma çıktı.
<laughs> Acun'la böyle Fenerbahçe konseyde geziyorduk böyle el ele.
<laughs>
E, iki Frank.
Aynen.
Ama Frank o da replikaymış. Frank'in de işte onun değerleri biraz daha düşük. Çünkü o İsviçre mekanizma değil, pilli modelmiş zaten, otomatik olmadığı için biraz düşük.
Evet.
Diğer modeller efsane vintage modeller çıktı. Saatleri de toplam ne kadara koyduk? Ortalama kırk üç bin lira getirisi var bize. kırk üç bin lira, onu da şuradan bir düştük mü kardeşim, kasamız kaça geldi göreceğiz. Hadi.